Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Şöyle annem kolay gelsin.
Sağ ol, merhabalar arkadaşlar. Ne yaparsınız, nasılsınız? Çok şükür biz iyiyiz. Şöyle bir şeyler yapıyoruz yine, poğaça, simit.
Evet arkadaşlar, bizim şeyler hiç bitmez.
Melikem de şey yaptı. Hmm, ne?
Ben de şey haşhaşlı revani yaptık arkadaşlar Azram'la.
Azram'ın ikisi haşhaşlı revani yaptılar arkadaşlar.
Şöyle gösterelim fırında. Şöyle. O buralan kekimiz pişti. Biraz çekelim öyle aşkım, sıcak. Daha yeni pişti, yeni yaptım. Şöyle kekimiz pişti arkadaşlar. Mükemmel pişmiş. Şöyle çok güzel. Şöyle annem de poğaça yapıyor. Ben de yumurtalarını sürüyordum. Şu haşhaşlı revanimin şeyini, şerbetini yaptım arkadaşlar. Ee, dolapta da şeyim var. <coughs> Krem şantim var. Şimdi kekim soğusun, onları birleştireceğim. Anam birden kızımın öksürüğü geldi.
Ne oldu kızım?
Ay boğazına mı bir şey yapıştı kızım?
Hı?
Su iç bir tane.
Şey olabilir, git. Fırın açtı ya alanın içine.
Ha bu kadar çıktı ya kızım, ondan belki de.
Buharı.
Şöyle annem de poğaça yapıyor. Yarın misafirlerimiz gelecek arkadaşlar. Onun için yapıyoruz. Şöyle Kerzi yengem gelecek. Bir de birkaç komşuları çağıracağız onlara.
Köfte yapacağız arkadaşlar. Patates köftesi mi yaparız bakalım. Yarına bir çıkalım, Allah sağlığına çıkalım da.
Azat amcanı götür aşkım buradan.
Poğaça mı yaparız?
Poğaça mı?
Aman.
Patates.
Patates salatası mı yaparız? Neydi? Kısır mı ya ama kısırı geçen yaptık da şey yaparız ya belki.
Patates. Patates köftesi.
Köfte mi yapalım? Tamam.
Hmm, köfte yapalım.
Azram köfte istiyormuş canı. Köfte yapalım o zaman. Arkadaşlar. Tepsim nerede şöyle? Şöyle alayım.
Arkadaşlar bunlar pişince pop pop oluyor.
Hı hı.
Puf puf.
Tabii kızım, kabaracık onlar.
Eti puf gibi oluyor.
Eti puf puf.
Ben de şöyle yumurtalarını çalayım.
Azram puf puf. Bir tepsisine arkadaşlar şey yapacağım.
Simit gibi.
Sade. Yani yumurta süreceğim. Birine de şey yapacağız. Pekmezle.
Ne yapıyorsun bakalım Azra'cık?
İyi.
Azram'ın da uykusu geldi arkadaşlar. Git de yat kızım.
Hı?
Sizler neler yaptınız arkadaşlar? Ne yaparsınız? Ne var ne yok? Nasılsınız? Bizler iyiyiz şükür. Şöyle canımız sağ.
Çok şükür Rabbim şöyle.
Çok şükür. Bizler de bunlarla uğraşalım bugün dedik.
Biraz temizlik yaptık arkadaşlar. Öyle.
Dolabı molabı sildik. Şöyle tertemiz parladı gösterelim arkadaşlarımıza.
Şöyle mutfak dolabımızı sildik arkadaşlar.
Beyaz olduğundan çok şey oluyor.
Şuralı kalabalık. Şimdi şu malzemeleri yaptığımız için onları da toplayıp
Şimdi her tarafımız mellemecir de biraz sonra yerleştiririz arkadaşlar.
e,
Bir şey kalmaz. Dur. Şöyle. Bu tamam.
biraz haşhaş atacağım bunlara.
Şimdi şunlara yapalım.
Hı. Şöyle.
bir, iki, üç. Şöyle.
Arkadaşlar poğaçamızın biri pişti. Şöyle. Çok kırmızı olduğuna bakmayın. Çok güzel tam kararında pişmiş. Bu da kekimiz. Şerbetini döktüm. Birazcık daha hafif soğusun. Şey, krem şantim erimesin diye. Şöyle. O yüzden bekliyorum. Şimdi soğuyunca tam krem şantimi süreceğim. Şöyle ortalığı da biraz toparladık. Bu tepsilerde birazdan fırına koyacağım, kaldıracağım. Şimdi orada da son tepsimiz pişiyor. Orada da simit yaptı annem. Onlar pişiyor arkadaşlar. Bu normal poğaça olarak yaptı. Bunu da simit yaptı. Onlar pişiyor. Birazdan onlar da pişer. Bu da şerbetimizi döktük. Hafif sıcak. O biraz şu olunca krem şantimizi de süreriz.
Buyurun gelin yiyelim arkadaşlar hep beraber. Çay da demleriz.
Şöyle mükemmel olmuş poğaçalar arkadaşlar gerçekten. Buyurun gelin hep birlikte yiyelim inşallah. Şöyle he, çok güzel. Şunlar hele gerçekten şey, şey poğaçası.
Şimdi krem şanti süreceğiz.
Hafif sütünden açabiliriz. Koyu değil aslında da biraz sütünden açabiliriz şey olması için. Böyle mükemmel gözüküyor. Ha, ot mu ıslatacaksın onu?
Hı.
İlhane.
Şuraya otlar temizler.
Şöyle otlarımız var arkadaşlar. Üç poşanı. Onları bir sato. Sato otumuz vardı annem istersen.
Oradan çekeceğim. Şöyle arkadaşlar. Toplama aldık.
Şöyle.
Şu sığır dili. Şöyle.
Hı hı.
Sığır dillerine bak nasıl güzel. Şöyle innelik. Ondan sonra şu sumarulu mu diyorlar? He, sumarulu. Öyle işte arkadaşlar, bak hele nasıl da büyümüş. Kocaman kocaman olmuş arkadaşlar. Şöyle gelin.
Çok güzel arkadaşlar.
Ot yiyelim. Bak hele şuna.
Evet, nasıl güzel vallahi.
Çok güzel otlarımız. Buyurun gelin hep beraber böylece yiyelim arkadaşlar.
Şöyle. Oradakileri de gösterelim.
Burada da şey var. Kuzu kulağı, roka.
Roka olması lazım. Roka kuzu kulağı.
Şunun güzelliğine bakın hele arkadaşlar.
Hmm, çok güzel.
Roka. Maydanoz. Maşallah. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle az şey alayım.
on liraya aldık tanesi. Pazarımızda.
Ucuz pazarda. Şöyle birazını koyalım arkadaşlar. Yenmiyor fazla, yazık yıkayıp kalıyor çöpe. Paralarımız çöpe gidiyor arkadaşlar. Şöyle bir tane de marul aldım arkadaşlar pazardan. Bir bakın hele şuna, kuzu gibi.
Marullarımız elli lira arkadaşlar.
Şuralara şey olmuş da. Bunları şey yapalım. Temizleyelim. Aslında kısır yapılır. Çok güzel bak. Nane neyim var arkadaşlar. Çok güzel ama
Kısır yapalım olmazsa. Çok otumuz var yani.
Azra da şey ister.
Ha.
Köfte ister. Geçen yaptık ya kısırı, gayrı köfte yapalım bu sefer. Şöyle azıcık bir şey alayım.
Neyse, bende bir sürü nane falan var. Maydanoz hepsi var diye.
Ee, ben buraları şey yapayım da. Şöyle kuzu kulağı. Eşki otu. Şu şeyimize de bakayım arkadaşlar.
Şuna bakalım. Bu da küncülü. Oo. Mikko pişiyor.
Maşallah.
Mikko. Kabarmışlar, çok güzel.
Şey olmamış. Biraz daha dursun ondan sonra. Bu şey olmuyor arkadaşlar. Bu tepsiyle güzel olmuyor da yine de onu koyuyorum.
Evet.
Şöyle.
Anca oluyor. Nane çok güzel koktu valla.
Şunları başka başka ilahane temizleyeceğim.
Şu peyniri şeye koyuver, oraya yapıver.
Şöyle hurmamız var arkadaşlar, yıka.
Pazardan da hurma aldık arkadaşlar.
Şöyle.
Havuç aldık. Ondan sonra armudumuz var. Salatalığımız var.
Şuna bakın arkadaşlar, minikçik.
Böyle.
Bunları halam göndermiş.
Arkadaşlar komşularımız geldi. Şöyle köfte yapmıştık, patates köftesi, onu yedik. Şöyle turşumuz vardı. Lahana turşumuz vardı ayrı. Şöyle poğaçamız vardı. Şöyle otlarımız vardı arkadaşlar. İki çeşit şöyle. Bunu da komşumuz getirmiş poşette sağ olsun şöyle. Onunki de karışık. Çok güzel.
Şu şey, roka herhalde.
Hmm. Herhalde aynı.
Şu koyun otu. Şu marul, acı marul.
Evet, böyle karışık getirmiş.
Sonra
Bizim de vardı yıkangın.
bol bol otuna.
Şöyle şimdi yeni gittiler arkadaşlar. Biz de buraları topluyoruz. Bu kadar patates köftemiz kaldı. Ay benim sevdiğim marul. Çok severim. Poğaçalarımız burada. Babam da sana yağıyla şey almış.
Bunlar kapat.
Dur, bunun birazını yerleştirdim. Bunlar kalan. Şöyle tatlımdan da arkadaşlar bu kadar kaldı. Şöyle şeylerini verdim. Böyle biraz küçük dilimledim. Şey olmasın diye. O yüzden Azram da çok sevdi.
Kalıyor ya, yemiyorlar.
Şunları ben makineye koyacağım şimdi. Böyle arkadaşlar tekrardan çay içeriz birazdan. Babam gelsin, o da yemeğini yesin. Öyle.
Azam acıkmış da. Sarelle sür dedi de.
Azram da yediydi arkadaşlar patates köftesi.
Yedi. İyi yedi maşallah.
Evet maşallah kızıma.
Zaten seviyor onu, onun için dedim şey.
Hı hı.
Kısır yapacaktım, babaannem yapman şeyi.
De böyle. Şimdi arkadaşıyla oynuyor aşağıda dışarıda arkadaşlar da ona annem şey yapıyor, şöyle sarelle sürdü istemiş.
Onu getirince onun da canı istedi zaten.
He, o da mı o mu getirmiş? Şöyle.
Arkadaşı getirmiş onu.
Hmm. Tamam, annem onu versin arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Böyle.
Hayırlı günler, hayırlı.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Ben de bulaşıkları makineye koyayım. Çay koyacağım ardından. Görüşmek üzere arkadaşlar. Başka videoda. Hayırlı günler.